Değerli müşterilerimiz, sizlere İstanbul Kağıthane dört Levent Sanayi Mahallesi'nde satılık bir dükkan yerini göstermek istiyoruz, sunmak istiyoruz. Burası hisse tapulu olan bir yer. yedi katlı bir binanın en alt katı. Şu anda içerisinde bir alçı firması çalışmaya devam ediyor fakat satıldığı zaman çıkacaklar. Sol taraftan sağ tarafa baktığımız zaman ön cephe yaklaşık on beş buçuk metre civarında. Derinlik olarak da on metre bir derinliği var. İçeriye rahatlıkla küçük bir araç sığabiliyor. Ön tarafında gördüğünüz gibi bir sahanlığı var. Burayı da kullanabilirsiniz. İsterseniz araba atölyesi, tamir atölyesi olabilir. İsterseniz konfeksiyon olabilir. Ya da bir depo olarak da kullanabileceğiniz ya da kiraya vereceğiniz bir alan. Çevresinde kentsel projeler olan, hemen yaklaştırıp baktığımız zaman Levent Suite karşımızda ve çevrede birçok rezidans projeleri var. Yapılmış ve yapılacak olan. Hemen yukarısında dört Levent metro var, üç dakika mesafede. Sizler de böyle bir yere sahip olmak isterseniz bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Sizleri Elit Emlak Gayrimenkul Güvencesi ile yeni yerler, yatırımlık yerler sunmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.